Bugün elimizde oldukça kapsamlı bir kaynak var. Profesör Doktor Haydar Baş'ın Milli Ekonomi Modeli. Yani bu 30 yıllık bir düşünce ürünü.
Evet, sadece bir kitap da değil aslında, uluslararası yankıları da olmuş. İşte Rusya Duması'nda falan sunulmuş.
Aynen. Ve mevcut sistemlere, yani kapitalizme, sosyalizme ciddi bir alternatif olma iddiası taşıyor. Bizim de amacımız bugün senin için bu modelin temel direklerini biraz aralamak. Ne öneriyor, neden önemli görülüyor ona bakacağız. Hadi girelim konuya.
Tabii. Modelin çıkış noktası zaten bu küresel krizler değil mi? Sürekli tekrarlayan işte 73 petrol krizi, sonra o stagflasyon dediğimiz garip dönemler, finansal çalkantılar bitmiyor.
Evet, borçluluk artıyor, gelir dağılımı adaletsizliği hep gündemde.
Aynen öyle. Kaynak diyor ki bu krizler hani sistemin kendisinden kaynaklanıyor. Ve buradan çıkış için köklü bir değişim lazım. İnsanı merkeze alan bir yaklaşım.
Peki, en çok konuşulan yönüyle başlayalım o zaman. Faizsiz bir sistem. Bu nasıl olacak? Yani kulağa çok farklı geliyor.
İşte orası modelin en can alıcı noktalarından biri. Paranın tanımını değiştiriyor aslında. Diyor ki para evet bir değişim aracı ama aynı zamanda emeğin ve üretimin karşılığı ve hatta bir tahrik unsuru.
Tahrik unsuru yani.
Yani ekonomiyi canlandıran, harekete geçiren bir güç. Devletin dışarıdan faizle borç para almak yerine kendi parasını yani emisyonu ama neyin karşılığında? İşte o üretim ve emeğin karşılığı olarak basması gerektiğini savunuyor.
Senyoraj hakkı yani.
Aynen, senyoraj hakkı milletindir diyor kaynak. Devlet bu gücü kullanarak ekonomiyi hani dışa bağımlı olmadan kendi yağıyla kavrulacak şekilde canlandırabilir diyor. Temel fikir bu. Milli paranın egemenliği.
Peki ama devletin para basması deyince akla hemen enflasyon gelmez mi? Kaynak bunun için ne diyor? Nasıl engellenecek bu?
Şöyle bir argümanı var modelin, bu para öyle karşılıksız basılmayacak. Sadece planlanan hani somut bir üretim artışı, hizmet artışı olacaksa ona paralel olarak piyasaya sürülecek.
Anladım. Yani paranın arkasında reel bir üretim, bir değer olacak sürekli.
Teorik olarak evet. Üretimle desteklenen para arzı enflasyona yol açmaz deniyor. Tabii bu klasik iktisat teorilerine bayağı bir meydan okuma aslında.
Peki bu yaratılan değer ya da basılan para vatandaşa nasıl ulaşacak? O sosyal devlet, milli devlet kavramı burada mı işin içine giriyor?
Tam üstüne bastın. İşte bu belki de modeli en farklı kılan şey, devlet sadece kuralları koyan, piyasayı düzenleyen değil, aynı zamanda vatandaşını doğrudan destekleyen aktif bir rolde.
Mesela nasıl bir destek bu?
Kaynakta somut öneriler var. İşte vergisiz Türkiye hedefi mesela.
Yıllık belli bir gelirin altındakilerden kaynakta 200 bin TL gibi bir rakam önerilmişti sanırım, vergi alınmaması.
Vergi alınmaması mı?
Evet, hatta daha da ileri gidip her vatandaşa düzenli bir vatandaşlık maaşı ödenmesi öneriliyor.
Vatandaşlık maaşı mı? Finlandiya, Kanada gibi yerlerdeki denemeler gibi mi?
Evet, aynen onlara da atıf yapılıyor. Amaç çift taraflı. Hem insanların alım gücünü arttırıp talebi, dolayısıyla üretimi sürekli canlı tutmak, hem de tabii ki sosyal adaleti sağlamak.
İlginç ama yine aynı soru. Vatandaşlık maaşı, vergi muafiyeti bunlar çok büyük adımlar. Kaynağı ne olacak bütün bunların? Sadece para basmak yeterli mi?
Hayır hayır, sadece o değil. İşte burada modelin ikinci ayağı devreye giriyor. Milli kaynaklar.
Milli kaynaklar derken?
Madenler falan mı? Rezervinin %70'inden fazlası bizde.
Değil mi?
Toryum, petrol, bunlar belgelerle, ruhsatlarla anlatılıyor.
Ama bunlar zaten biliniyor bir ölçüde.
Bilinmesine biliniyor da modelin iddiası şu, bu kaynaklar ya işte Alacer Gold, Ariana gibi yabancı şirketlere çok ucuza, neredeyse bedavaya veriliyor ya da bor gibi işlenmeden ham madde olarak satılıyor. Değerini bulmuyor yani.
Anladım. Model ne öneriyor peki?
Model diyor ki devlet bu yeraltı ve yerüstü zenginliklerini kendisi işleyecek, katma değer yaratacak ve bunu ekonomiye kazandıracak. Asıl finansman kaynağı burası olacak.
Yani hem madenler işlenecek hem de enerjide dışa bağımlılık azaltılacak. Güneş, HES gibi şeylere yönelmekten bahsediyor sanırım.
Kesinlikle. Yerli ve yenilenebilir kaynaklar, hatta nükleer ve toryum potansiyeli bile vurgulanıyor. Yani enerjide de tam bağımsızlık hedefi var.
O zaman şöyle bir özetleyebilir miyiz? Model bir yandan devletin kendi parasını, emisyonu, üretim karşılığı basıp iç talebi canlandırmasını, diğer yandan da ülkenin kendi doğal kaynaklarını işlemesini temel alıyor.
Aynen öyle. Faiz ve dış borca dayalı sistem yerine kendi kendine yeten, üretim odaklı bir yapı.
Peki bu durum, yani bu kadar kendine dönük bir model, küreselleşme denen olguyla nasıl bağdaşıyor? Dış dünyayla ilişkiler ne olacak?
Model işte tam da o mevcut küreselleşme anlayışına eleştirel bakıyor zaten. Kaynaklar diyor ki bu sistem borçlandırma tuzağına dayanıyor. IMF, Dünya Bankası gibi kurumlar aracılığıyla ulus devletlerin egemenliği törpüleniyor. Kaynaklar küresel şirketlere peşkeş çekiliyor.
Peki çözüm ne modelde? İçe mi kapanacağız tamamen?
Hayır, içe kapanma değil ama ilişki biçimi değişiyor. Finansal spekülasyonları önlemek için milli paralarla ticareti savunuyor mesela. İthalat, ihracata dayalı sabit kur sistemi öneriyor. Yani ekonomik bağımsızlık ve ulus devletin milli iradenin güçlü olması öncelikli.
Anlıyorum. Yani özetle insanı vatandaşı merkeze alan finansmanını faizli borç yerine kendi öz kaynakları ve emisyon gücüyle sağlamayı hedefleyen bir yapı. Kesinlikle. O zaman üzerine düşünmen için son bir soruyla bitirelim istersen.
Ya bir ülkenin ekonomik refahı, kaynağın iddia ettiği gibi gerçekten de küresel finans labirentlerine girmek ve sürekli borçlanmak yerine tamamen kendi zenginliklerini, yani o madenleri, enerjiyi harekete geçirmesine ve para basma gücünü doğrudan vatandaşının üretimi ve refahı için kullanmasına dayansaydı. Sence böyle bir şey, senin yaşadığın toplumun yapısını ve diğer ülkelerle ilişkilerini nasıl değiştirirdi?